Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Siz bana çıkmadığınız için çok mutluyum şu an. Ay Eda Hanım, kuş yuvanız çok güzel oldu.
Kuş yuvanız çok güzel oldu dedi. Ben sadece.
Bayıldım.
Sana hediye edeyim.
Arkadaş niye bu kadar herkes bizle uğraşıyor ya?
Dünden beri gül gül gül. <laughs> Bence olmadı.
Ferit Bey ne takıyorsunuz öyle? Kukuleta mı? Kukuleta mı takıyorsunuz?
Hanımefendi buranın...
Ferit her zamanki taktiği yapıyor. Ne yapacağını bilemedi şu an.
Bence zaten öyle kalacak saçı.
Ferit Bey o öyle olur mu sizce? Hiç yapabildiniz mi onu? Bir bakar mısınız? Bir bakar mısınız? Bir şöyle karşısına geçin mankenin.
Bakacağım ya. Ya işine bak.
Geçin.
Meslek bilmiyorsun, buraya gelmiş konuşuyorsun ya.
Paket olmuş.
Sen karışma.
Üstünde fiyonk. Paket olmuş. Hediyelik.
Fiyonk nerede fiyonk?
Hediyelik olmuş.
Fiyonk nerede? Bana bir fiyonk göster.
Fiyonk önünde paket olmuş.
Bir daha bak istersen. Fiyonk yok mu orada?
Hediyelik bir eşya gibi aynı.
Hayır ben saça diyorsun sandım. Şöyle tutar mısın? Bir şey olmaz.
Yana al o zaman biraz.
Ya bir durur musun ya?
Ya istemiyorum hediye paketi gibi çıkmak.
Bak yemin ediyorum böyle bırakırım. 8 dakika kaldı artık.
Bırak, beni bağlamıyor.
Beni de bağlamıyor. Böyle takarım.
Beni de bağlamıyor. Bırak.
Allah Allah.
Kendi şeyin nasıl?
Sen onların lafına mı inanıyorsun?
Hayır.
Takmıyorum ya. Sen de onlarla böyle çıkartırım seni.
Vallahi çok mutluyum.
Allah Allah. Ne anlaştık dedi ki 2 dakikamız az kaldı. Susacaktın, ben saçı yapacaktım.
Kendi salonun olsa böyle artistlik yapamazsın ama.
Öyle de artistlik yaparım.
Tamam, iyi yap.
Niye yapamıyormuşum?
Yapamazsın.
Kendi salonum niye yapamıyorum?
Kendi salonun olsa bırakıp gidemezsin.
Ben Necati gibi çalışan değilim. Her türlü artistlik yaparım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Ay kızdırıyordu, ne oldu, neye kızdın?
Ben...
Müşterine böyle mi davranıyorsun?
Evet. Size ne?
Eda'cığım seni hediye paketi gibi yaptı. Buradan kargoya, kargoyla memleketine.
Hayır, Ben kim sözünü tutmazsa ona öyle davranırım. Sözünü tutmayan insanları sevmem. Kadın erkek cinsiyet de ayırmam. Kim sözünü tutmuyorsa o düzgün insan değildir. Biz ne konuştuk, konuşmayacaktı.
Ne sözü ya? Noterden onaylı kağıt mı aldın?
Noterden zaten söz noterden onaylanmaz.
Ne dedim? Ne dedim?
Söz noterden onaylanmaz.
Böyle olmaz ama çok kötü duruyor.
Ağızdan onaylanır.
Hayır çok kötü duruyor şu an böyle.
Nereden biliyorsun?
Kötü kötü.
Nereden biliyorsun?
Herkes söylüyor. Kötü söylüyor.
Nereden biliyorsun? Nerede gördün?
Ya hissediyorum.
Görmediğin bir şeyin kötü durduğunu nasıl biliyorsun?
Ya hissediyorum.
Ya lütfen.
Hislerim kuvvetli benim.
Böyle şeyleri sevmem ha.
Sevmem.
Çok kötü duruyor.
Puanda görürsün
Görmediğim bir şeyi nasıl çok kötü duruyor diyorsun?
Görürsün puanda.